Ekonomiyi konuşuyoruz. Vatandaşlar ekonomik gidişattan memnun mu?
Tamam.
Bunu araştırıyoruz.
Tamam, şunu söyleyelim en başından. Herkes telefonu çıkarsın. Birisi bir şey diyecekse telefona şimdiden desin. Sonradan araya girmesin, fikrimizi söylüyoruz. Bu telefon nedir anlamış değiliz ya. Telefoncu dayı yok değil mi? Peki. Bakın tek sorun var. Bu tek sorunu da 4 şeyde söyleyebilirim size. 1. Dolar. 2. Benzin. 3. Doğalgaz ve 4. Elektrik. Bunlar yükseldiği sürece her şeyin fiyatı artacaktır. Normal artması. Bunun karşılığında sen asgari ücreti arttırdığın zaman tetiklemiş olacaksın. Neden tetikliyorsun? Çünkü ben işçime daha fazla maaş vereceksem sattığım çiğ köfte ise fiyatını yükseltmek zorundayım. Bulgursa fiyatını yükseltmek zorundayım. Bu dört şeye zam yapıldığı sürece bu zam hiç bitmez, ekonomi düzelmez. Ekonominin düzelmesini istiyorsanız bu dördünde indirim yapacaksınız. Ama en başta yabancıları ülkeden çıkaracaksınız. Sadece Suriyelilerden bahsetmiyorum. 7 tane memleketin insanı bu ülkede yaşıyor. Moldovyalı bile var. Adres sorduğumda ona denk gelebiliyorum. Bunları ülkeden çıkardığınız zaman neden çıkarın diyorum? Çünkü bunlar çalışıyor, parasını dolar yapıyor ve ülkelerine götürüyor. Senin ülkende dolar olmadığı için zaten dolar artıyor.
Döviz çıkışı var, doğru.
Doları bulamazsan dolar artar. Bulgur bulamazsan bulgur artar. Ekmek bulamazsan ekmeğin fiyatı artar. Yağın fiyatı artar. Önce bunları göndereceksin. İkinci olarak yaptığın bir yol sözleşmesi, hastane sözleşmesi varsa bunları Türk lirasıyla yapacaksın. Bundan öncekini yapamadın diyelim. Bundan sonrakileri yapacaksın. Çünkü dolar olarak Türk lirasını dolara çevirip yurt dışına onlara gönderiyorsun. Yine gitti doların. Dolar piyasada dolar olmayınca ne olacak? Doların değeri artacak. Yağ yoksa yağın değeri artacak.
Şimdi şöyle bir durum var abi. Hayat pahalılığı her kesim tarafından hemen hemen kabul ediliyor. Ama bunun var ama bunun sebepleri tartışıyor.
Zenginler için de pahalılık var, fakirler için de pahalılık.
Dış güçler diyenler var. İktidar muhalefeti suçluyor. Muhalefet iktidarı suçluyor.
O dış güçleri artık biz dış minnaklar olarak tarif ediyoruz. Kimseye bağlamayın. Biz kendimiz yapmışız. Hükümeti yapmış, muhalefeti yapmış, X partisi yapmış, C partisi yapmış fark etmez. 20 yıldır ülkede misin? Güzel şeyler yaptın mı? Yaptın. Kötü şeyler yaptın mı? Yaptın. Yeter artık ya. Bıktık. Vallahi ismini duymaktan ben artık böyle gına geliyor bana.
Bu hale geldik.
Yeter. Ya televizyon açıyorum o, dışarıda o, telefon açıyorum o. Yeter. Ya seven de var, sevmeyen de var ama yeter. Emekli ol. Ya emekli maaşını verelim. Git tatilini yap, çocukların, torunlarını sev.
Sıkıntıdan bahsediyoruz. Sizden hariç insanlar da tabii ki
Yani ben siyaset de yapmıyorum. Siyasi ülkeyi yöneten kişi o. Onun için söylüyorum. Yarın öbürü gelir 20 yıl o yönetirse o da aynısını yapar. Tek yol var. Bu dördünü düşürmek ya da krallığa geçeceğiz. Kral kendi malını çalmaz. Kimseye zam yaptırmaz. Bak artık şu oldu. Eskiden krallık bitsin, cumhuriyet gelsin diyorduk. Çünkü o günü gerektiriyordu. Şimdi cumhuriyetin bitip krallığın gelmesi lazım. Elinizi sıcağa sokarsanız yanarsa bir süre sonra üşür. Buzak sokarsanız üşürse bir süre sonra yanmaya başlar. Krallık önce güzeldi, yakmaya başladı. Cumhuriyet önce güzeldi, artık soğutmaya başladı. Değiştirin ya, verin birine. Al ülkesinin kendi malını çaldırtma artık ya. Her gelen çalacaksa diyor ki efendim çalıyor diyor. Ya o çalıyor, bu çalıyor. Muhalefet gelse çalacak diyor. Ya o zaman çalmasın, geçin krallığa. Padişahım çok yaşa deriz, yine sürünürüz.
Peki abi
Ama ülke kaybetmez en azından. Ülke kaybediyor şu an.
Birçok sorundan bahsettiniz. Sizin hariç birçok insanlar da bu sıkıntılardan bahsediyor. Ama şöyle baktığımız zaman 20 yıldır tek bir parti yönetiyor bizi. Yani AK Parti iktidarı var 20 yıldır. Bu kadar sıkıntı varken varsa yani sizin söylediklerinizden yola çıkarak söylüyorum. Neden bu vatandaşlar, biz seçiyoruz sonuçta, 20 yıldır neden oy veriyorlar?
Hı. Bakın şöyle bir şey var. Hitler'den örnek vereyim. Hitler diyor ki beni diyor neden bunu yaptın diyor. İnsanlar ölüyor diyor. Ama beni onlar seçti diyor. İnsanlar seçtiği zaman bir şey diyemezler. Diyor ki efendim gençler şöyle gençler. Ya bırak kardeşim gençleri dinle ya. Gençler konuşsun. Ya ihtiyar olmuşsun artık bir şey yapamamışsın. Bırak artık gençler konuşsun. Ben de ihtiyarladım. 43 yaşına geldim. Ya bırak gençler konuşsun. Yok. Efendim gençler şöyle, gençlerin telefonu var. Bir takmışlar telefona gidiyor. Kimsenin fikri yok. Kimsenin bilgisi yok ama herkesin zikri çok. Herkes bir şeyler yapıyor ama kimsenin bilgisi yok. Şu an bir tarih sorusu sor kimse bilemez. Ya Lozan'ı sor kimse bilemez. Herkes Lozan'ı kötüler. Gizli maddesi varmış. Ya gizli madde diye bir şey olmaz. 7 tane devlet bir araya gelir atalım. 7 tane devlet bir araya gelir hepsi imzalar. Nesi gizli kalır bunun? Bütün devletler seni tanımazsa sen devlet olamazsın. Libya'yı tanımasak Libya devlet olur mu? Olmaz. Ya hangi gizli maddeden bahsediyorsun? Efendim petrol çıkaramıyoruz. Diyarbakır'da çıkarıyorsun, Batman'da çıkarıyorsun. Neyi çıkaramıyorsun? Petrolümüz de var, çıkartıyoruz. Efendim kalite yetersiz. Yetersizse ne yapalım?
Peki 2023'te bir seçim var abi ve vatandaşlar şunu söylüyor. Başka adam mı var diyor. Oy verecek kimse yok diyorlar.
Ya 2023 diyorduk galiba şimdi 2071 diyeceğiz. Çünkü 2023'te de bir şey olmayacak. Bir sene sonrasında ne olabilir? 20 senede bir şey değişmedi. Bir senede neyi değişebilir? Bir senede ne değişebilir? Herkes söylesin. Bir senede ne değişebilir? 20 senede pahalandı. Ya şuraya geliyorsun yemek yemiyorsun. Ben her zaman yemek yediğim yerde yemek yemeden gidiyorum. Hırsızlar değişir. Diyorum ya işte. Ya değiştirin artık. Değiştirin. Ya güzel adam, harika adam, süper adam. Tamam. Ya emekli ol, torun sev. Ya ben emeklilik bekliyorum. Sen niye beklemiyorsun? Kim üzerine alınırsa alınsın. İster muhalefet ister iktidar alınsın. Ya emekli olun. Ya diğerlerine bakıyorsun, parti liderlerine bakıyorsun. Hepsi ihtiyar. Ya git evine artık yeter ya. Ya muhalefet de bıraksın. Bunamışlar görüyorsun. Açıklama yapıyor hepsi bunamış. Bütün muhalefet de bunamış ya.
Dünyayı siyasetçiler yönetiyor.
İktidardan
Dayı beni çekme. Niye dünyayı siyasetçiler yönetiyor? Niye bilim adamları yönetmiyor? Niye fizik adamları yönetmiyor?
vekil oluyor sonra bakan oluyor bakıyorsun onlar da hırsız çıkıyor.
Niye kimyadan anlayan, coğrafyadan anlayan, matematikten anlayanlar yönetmiyor? Bunlar ilkokul, bunlar hiçbir şeyden anlamayan insanlar.
Kimyacı Erdal İnönü vardı, oy alamadı. Kimyacı Erdal İnönü oy alamadan gitti. İktidar olamadan gitti. Babası da iktidar olamadı.
Bunlar nedir?
Kime ne için oy verdiklerini bilmeleri lazım.
Başımıza kendi seçtiğimiz insanları başımıza efendi yapan insanlarız biz. Bu dünyanın hiçbir yerinde yok. Kendi seçtiğimiz insanları.
Böyle olmaz. Böyle karşılıklı güzel konuşursak olmaz.
Devlet
Sen bana telefonu soracaktın. Ben de çıkaracaktım telefonu, kavga edecektik. Gündem bu.
ama
Peki abi.
Sen güzel konuşuyorsun.
böyle halkın yok, herkesin
Bu yayınlanmaz. Olmadı ki yayınlanmaz. Bozdun. Tılsımı kaçtı.
Yayınlarım.
Bütün büyüyü bozdun ya. Çok güzel konuştun. Bütün büyüyü bozdun.
lanet ediyor.
Olmadı şimdi. Ya bana telefon sorsaydın keşke kapışsaydık. Olmadı, gündem alamadık.
O ihtiyacın.
Teşekkür ederim. Abi ben yine gündem olursunuz.
Karınla konuşacaksın, karınla.
Yani.
Ananla, babanla, bacınla, kardeşinle, çocuğunla konu. O ihtiyaç.
Ya bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Ayakkabı ihtiyaç.
İzin verir misin?
La bu pantolon giymeyelim ya.
Bir şey soracağım. İzin verir misin? Daha önce buraya defalarca geldiniz, oturdunuz, yemek yediniz.
Ya burası belli bir
Bugün burada oturup yemek yiyebilen de elini kaldırabilir mi? Ekmek arası hariç. Ekmek arası hariç. Yok.
Ya ben sana bir şey...
Her zaman gittiğim yerde yemek yiyemiyorum ya. Fiyat arttırmış.
Bak ben bir şey söyleyeyim sana.
İki kat. İki katı fiyat.
Şuradaki insanların hangisine sorarsan sor. Jumbo karides yemişler.
Ya onu sorma.
Kalkan buğulamını biliyorlar.
<laughs> Millet doymanın derdinde, sen beslenmekten bahsediyorsun.
Ya bu... Ya geç şuradan Galata Köprüsü'ne geç.
<laughs> Doyamıyor, doyamıyor insanlar, doyamıyor.
Gir altına gir, restoranlara gir. Bak orada insanlar. Hepsi de bakıyor.
Bakıp geçecekler.
Çoluğuyla çocuğuyla geçiyorlar böyle böyle mal gibi bakıyorlar.
Birçok kişiden benim durumum iyidir.
Onlar yiyorlar. Onlar bilmiyorlar.
Bak birçok kişiden benim durumum iyidir.
Yatla gezenler, katla gezenler, rezidanstakiler.
Ama ben bile artık kısıtlamaya geçtim. Herkes de benim durumum iyidir. Açık söylüyorum.
Yani durumun iyi veya kötü kardeşim.
Ama herkesin durumu artık kötüyken benimki iyi olamaz.
Yani hakikaten yani artık lanet olsun.
Kendini düşünerek bir yere kimse varamaz.
Ya bak, bak Allah bilir yani okuyor mu, okuyamıyor mu? Veya başkası veya o.
Sin o yüzden.
Yani bunların çoluk çocuk, gençlik bunlar okuyacak, adam olacak. Bilim, fen, fizik, kimya, biyoloji, asrı bunları yani öğrenmesi lazım. Ya bu okumuş insanlar niye olmuyor? Niye kültürlü insanlar? Niye Norveç'teki çocuklar? Niye İsviçre'deki gençler buralara geliyorlar, bize dalga geçiyorlar böyle? Daha düne kadar Ukrayna, Moldova bilmem ne oralardan gelen kadınlar bizim ülkemizde neler yapıyorlardı? Şimdi biz onların uşaklığını yapıyoruz. Onlar geliyorlar böyle buralarda böyle geziyorlar. Elleri cebinde, biz onlara eşeklik yapıyoruz, hizmetçilik yapıyoruz. Artık buraya kadar geldi. Bu ne diyerek oldu? Allah diyerek, kitap diyerek, peygamber diyerek, Kur'an-ı Kerim diyerek. Evet, bunlar böyle oldu. Kur'an, Allah, kitap, haydi yat kalk, yat kalk, yat kalk. E ne yapıyorsun sen? Ne öğreniyorsun? Ne yapıyorsun? Bakıyorsun evindeki televizyon yabancı. Evindeki buzdolabı yabancı. Halıdan, kilimden, karının başörtüsünden tut hepsi yabancı marka. Ama onlara gavur diyorsun. Ama onlara bilmem ne diyorsun. Bak çöpçü burayı temizliyor. Onun iş makinesinin mühendisleri kim? Çizimcileri kim? Fizisyenleri kim? Bunlar okumayla oluyor. Bu okumayla oluyor. Bu öğrenmeyle oluyor. Boş.
Teşekkür ederim.
Hepiniz konuşun.
Alalım mı sizin görüşlerinizi efendim? Biz ekonomiyi konuşuyorduk biz ama konu çok farklı yerlere gitti. Ekonomiyi konuşuyorduk. Siz nasıl görüyorsunuz?
Yani ekonomi çok yani şu anda yüksek. Dolarla alakalı. Yani efendim?
Dolar etkiliyor mu efendim bizi? Dolar etkiliyor mu bizi?
Tabii ki dolar. Dolar bir anlığına düşüş yapacak ama Hani yapması lazım. Onun Türkiye'ye katlanması lazım doların düşmesine.
Ne bileyim ya, bizim koskoca Maliye Bakanımız dolarla mı maaş alıyorsunuz diye sormuştu televizyon programında. Ondan soruyorum yani. Etkiliyor mu sizi?
Tabii ki dolar yüzünden bu haldeyiz biz. Dolar düşecek. Düşmesi lazım yani. Bunu hükümet doları bir yani düşürmesi lazım ki her şeyde ucuzluk olsun. Dolar yükseldiği için bu vaziyetteyiz yani.
Var mı bir öngörünüz efendim? Düşer mi?
Dua edeceğiz. Yani diğer ülkelerle kardeş geçineceğiz. Hiç düşmanlığı istemiyorum yani ben.
Umarım bütün dünya kardeş yaşarız.
İnşallah, inşallah. Yani sürekli iyi niyetlerle birbirimize tavsiyelerde bulunacağız. Yani onu kırıyor, onu kırıyor. Yok o başörtülü, şu açık, şu hoca şu namaz kılıyor, bu kılmıyor. Olmaz böyle. Olmaz yani. Biz namaz kılanlar örnek olmalıyız herkese yani. Kılmayabilir ama bakar ki yani bu Müslüman bir insan namaz kılıyor. Özenir yani, der ki ne kadar güzel ahlakı var. Yani namaz kılmanın da örtüyle falan alakası olmadığını düşünüyorum yani. İnsan nasıl rahat ediyorsa zaten rahat edersen şey yaparsın. Allah'a ibadet yapabilirsin. Sen basılır, kısılırsan, sürekli senin başına vuran olursa öyle hani Allah'a ibadet yapılmaz yani. Yani ülkede bölücülük olmamalı bence. Yok CHP, yok AKP. Ben partilik tutmuyorum ama
Var ama efendim ben şimdi burada insanlara mikrofon uzatıyorum. İnsanlar birbirini çok kötü dışlayabiliyor, ötekileştirebiliyor. Böyle bir durum var. Bunun sebebi ne? Neden biz birlik olamıyoruz?
niye işte o yani olmalıyız. Olmalıyız. Müslümansan kardeşim sev ya, sev. O şeyse, ateistse de sev onu ya. Sev. Sevgi her kapıyı açar. Yani bilmiyorum, sevgi önde giden bir şey yani.
Çok teşekkürler efendim.
Yani.
Biz son bir şey söyleyebilir miyiz? Ticaretle uğraşıyoruz.
Öyle mi?
Üç arkadaş. Yemin ederim güzel paralar da kazandık. Geçen bir gittik. Cepte para var diye. 1000 lira geldi, kaldık orada. <laughs> Tufan nerede? Geçen masada <laughs> kaldık. Arkadaş eurolarını verdi, öyle çıktık.
Vallahi.
Öyle abi. Son bunu deyip gideceğiz.
Teşekkür ederim kardeşim. Sağ